Gece yayınıyla karşınıza gelmek istedim arkadaşlar. Herhangi bir aksilik yok. Keyiflerimiz yerinde. Şöyle yapalım. Şimdi önce çok hızlı bir duyuruda bulunmak istiyorum. Lütfen, bu çok önemli arkadaşlar. Bugün bir takipçimiz bana ulaştı. Telegram üzerinden Hedef Para diye bir yere aratıp girmiş ve oradan işte ödül vereceğim, çok kazanacaksınız, 100 dolar gönderirsen 200 dolar alacaksınız gibi bir şeyler demişler ve kripto cüzdan dediğimiz bu TRC20 kodu ile birlikte kendisine Tether yani kripto dolar göndermiş ve maalesef dolandırılmış. Bana ulaştı. Yapabileceğimiz tabii ki bir şey yok. Onun adına üzüldüm. Ancak yine belirtiyorum. Telegram'da hiçbir açık kanalım yok arkadaşlar. Sadece hedefpara.com üzerinden eğitim almış arkadaşlara yaptığımız özel, yani sizin arayıp bulup girebileceğiniz bir link değil, bulamayacağınız bir şey. Özel davetle aldığımız bir kulüp var. Onun haricinde Telegram'da Hedef Para diye yazdığınızda dolu resimler, bilmem neler, profilimde ne yazıyorsa kopyalamışlar, resimlerimi almışlar. Lütfen öncelikle dikkatli olmanızı rica ediyorum. Evet, faiz kaldığı sürede bizleri ne bekliyor demiş Erol Kafaoğlu. Hemen söyleyeyim. Öncelikle mevcut olarak faiz sabit kalması şu anda doğru değil. Şahsi fikirlerimi söylüyorum. Neden doğru değil? Enflasyonun yüksek ve bu şekilde yükseldiği bir ortamda faizleri aslında sadece şahin açıklama yapmadan arttırmaları gerekiyordu. %5, %10 daha koymaları daha doğru olurdu ama bunu yapmadılar. Bizi ne bekliyor? Konut sektöründe yine aynı şekilde durgunluk, durağanlık, araba sektöründe yine aynı şekilde durağanlık olacak. Şirketlerin nakit döngüleri çok iyi dönemeyeceği için, insanlar faizde parayı işletip şirketler birbirlerinin borçlarını geç ödemeye başlayacağı için bir hareketsizlik mevcut. Bu hareketsizlikte enflasyonun uçup gitmesini engelleyen, yani enflasyonun yükselmesine engel olan aslında güzel bir hareketsizlik, ama aşırı derecede uzun süre hareketsizlik olursa piyasada tabii ki işler tehlikeli olmaya başlar. Genel olarak diyeceğim bu. Dolarda beklenti raporları %33 artışı gösteriyor. En az, yani buradan 31 olan doların 40 lira ve üstüne çıkacağını söylüyor. Benim kişisel fikrim, tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 44 lira civarlarında yıl kapanışı olarak söylüyorum. Bitcoin ve Ether, tabii Bitcoin ve Ether'i 1,5 yıldır söyledik. 15.000 dolarda bir video çekmiştim, reel video, hemen hatırlatayım. Buradan Bitcoin almak çok önemli. 15, yani şöyle demiştim, ha 20'den almışsın ha 15'ten almışsın, çok fark etmez. 55, 80, 100, 120 olduğunda öyle güzel fiyatları satacağız ki o 5000 dolar pahalı almanızın hiçbir önemi yok demiştim. Çok fazla o reelime girin, böyle beyaz tişörtle eski görüntü kaliteli bir şey var bu ofisimde. Linç yemiştim. İşte yok Bitcoin'in reklamını yapacaksın diye kafayı yedin. Yok işte Bitcoin sana reklam verdi. Kaç liraysa biz verelim. İşte Bitcoin alanlar intihar etti falan gibi böyle çok kripto cahilleri dediğimiz insanların yorumlarıyla karşılaştığım için çok zorlamadım. CHZ duruyor bu arada.
Her neyse, özetle şunu da demiştim. Bakın 15 bin dolardan ben Bitcoin aldım. Tweetlerim var 2 sene önceden. Çok yüklü derecede alımları yaptığımı söyledim. Ama yine tekrar ediyorum. O zaman da 10 bin dolar olursa yine almayı odaklanarak baktım. Yani yaptığınız şeyler şu. Yatırımlarda yaptığınız en büyük hatayı söyleyeyim. Kripto paralarda da bu, hisselerde de bu. Ya alıyor mesela insanlar %10, %20 düşüyor. Eyvah işte atıyorum şu hisse ne olacak? Hocam patladık mı? İşte Ethereum ne olacak? Ya böyle düşünüyorsanız, yani uzun vade yatırım yapacak değerde bir inancınız yoksa hiçbir kripto varlığa veya hiçbir hisse senedine veya Amerikan borsasında hiçbir hisseye veya fona yatırım yapmayın arkadaşlar. Borsadan kastını söylemen lazım. ABD mi, Avrupa borsası mı, Türk borsası mı? Evet, Baykuy yazmış altcoin düşmanı diye. Baykuy'cum, altcoin düşmanı değilim güzel kardeşim, biliyorsun az çok yazışıyoruz da arada. Altcoin kazandırdı mı çok çok iyi kazandırıyor. Bu tartışmasız bir gerçek ama altcoin yatırımcıları genelde %100 altcoin'e girdikleri için son derece zarar ediyorlar. Özellikle ayı sürecinde çok ciddi zararlar edilebiliyor. O yüzden ötürü altcoin'in ve Borsa İstanbul'da da BIST 100 dışında dediğimiz küçük market, yani piyasa değeri, küçük market cap'i olan hisselerin tehlikeli olduğunu söylüyorum. Özellikle yeni acemi yatırımcılar %100 mal alıyorlar. Düşerse alttan alırım diye nakit veya döviz veya altın saklamadıkları için ciddi derece zarar ediyorlar. O yüzden ötürü altcoin bu açıdan bakınca acemiler için doğru bir tercih değil. Ama Türkiye'de şu algı var. Ya Bitcoin işte 50 bin dolardan Bitcoin alsam ne olacak ki? 150 bin olsa ne olacak ki? 3 katı. Haklı çünkü birikimi düşük. 1000 doları var. 1000 dolarım 3000 dolar olsa bana diyor bir katkıda bulunmayacak diyor. Haliyle bana 50 kat çıkabilecek coin lazım diyor. Teknik tabirle fakirlikten ötürü altcoin'i alıyor. Gelir durumu düşük insanlar arkadaşlar. Bu fiyattan kripto sepeti yapılır mı uzun süre demiş Talha. Talha, kişisel fikrimi söylüyorum. Öncelikle aldıktan sonra herhangi bir market crash gelirse, yani bir düzeltme, bir düşüş durumu gelirse diye her zaman düşünmen lazım ama bu seni hiç kripton yoksa da korkutmamalı. Benim şahsi fikrim, eğer bir yıl, 1,5 yıl Amerika'da bakın Fed faizleri tahminen 3. çeyrek veya 4. çeyrekte azaltmaya başlarsa, şu anda işte %4,5-5'lerden hatta daha yüksekten 2'lere doğru gittiği noktada altının dolar onsu, yani altının değeri, kripto varlıkların değeri ve Amerikan borsası ciddi derecede patlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu patlamamış hali, öyle söyleyeyim. Tabii ki yine kararlar sizin. Ogi Berat yazmış. SPK tekrardan haftada 2-3 halka arz furyasını başlattı. 2 ay önce de piyasada bir güvensizlik oluştu. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Tekrardan patlak verir mi? Şimdi borsadaki para yüklü olduğu zaman halka arz sunuyorlar. Çünkü o zaman insanlar paralarını daha çok yatırıyorlar. Aynı şekilde kriptoda da airdrop, bilmeyenler için söyleyeyim. Airdrop kriptonun halka arzıdır.
Onlarda da kriptoda boğa süreci, yani deli gibi ortamda para olduğunda airdroplar yapılır. Yani özetle Borsa İstanbul'da hareket yokken, yani kısa tabirle düşüş trendi olduğunda halka arzları sunmuyorlar. Firmalardan daha yüklü satış alsın insanlar diye. Ben halka arzlarla ilgili 50 artı 30 iki ayrı video çektim. Toplam 80 dakikalık. YouTube'a gir. Sana zahmet hedef para halka arzı nasıl alınır satılır de detaylı olarak anlatıyorum. Halka arz ne zaman satılmalı veya satılabilir diye bir videom var. Rica ediyorum onu uzun uzun bir izle güzel kardeşim. Genel olarak şu anda halka arzlara şahsi olarak da söylüyorum. Kimse etkilenmesin lütfen, yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi olarak ben halka arzlara giriyorum. Kimi zaman 5 gün, 7 gün, 8 gün tavan olup ana para çıktığım oluyor. Kimi zaman da uzun vade tutuyorum diye düşünebiliriz. <clears throat> Teşekkür ederim Fırat, hoş geldin. Fiziki altın önerileriniz nedir? Fiziki altında geçen de yükledim. Kesme altın genelde alıyorum veya gram altın alıyorum. Çok önemli değil. Altın yatırımcısı olduktan sonra açıkçası bence önemi de yok. İster altın fonu alın, ister altın sertifikası alın, ister dijital altın alın. Tabii bankadan altın aldığınızda makas farkı ve çekme sıkıntıları var. Bankalar altını fiziki olarak yatırmaya geldiğinde alıp hesabımıza dijital yatırıyorlar ama vermeye geldiğinde maalesef vermiyorlar. 100 gram, 1000 gram gibi şeyler sunuyorlar. O yüzden ötürü borsada altın sertifikası var. Çok fazla takipçimiz var. Altın sertifikasıyla dijital altını karıştırıyorlar arkadaşlar. Bankadaki yüksek makas farkıyla aldığınızda dijital altın deniyor. Borsada çok düşük makas farkıyla aldığınız altına da altın sertifikası deniyor. Kodu altın S1. Fiziki olarak ben yüklü miktarda kesme altın ve gram altın tutmuyorum. Benim portföyümün %10'unu geçmiyor altın hiçbir zaman. Altın benim gözümde iyi bir yatırım değildir. Biz altının bir yılda verdiğini kriptoda ve Amerikan borsalarında ve Borsa İstanbul'da bir ayda aldığımız oluyor. Ama riski sevmiyorsanız, işte karakteriniz biraz daha temkinliyse, zor para kazandım, ne olur ne olmaz, eğitiminiz yoksa, yani aldıktan sonra düşerse ne yapacağınızı bilmiyorsanız gibi detaylar varsa, hani bir nevi temkinli yatırımcıysanız altına gidebilirsiniz arkadaşlar. Altında da fiziki altın olarak çok tutmama nedenimi söyleyeyim. Ben ortaokul ya da lisedeydim. Annemin altınları evden çalınmıştı. O çok üzülmüştü, onu görmüştüm. O günden beri artı depremde de birçok gördüğüm kötü şeyler oldu. Fiziki altını bu yüzden tutmamaya çalışıyorum. Normal yatırımcı fiziki altın tutmalıdır aslında. Ama ben ya bankada çelik kasama koyuyorum ya da altın sertifikası alıyorum. Mehmet, yükselecek coin'i teknik öncelikle bilmen lazım. İkincisi trendini takip etmen lazım. Yani inanın en güzel coin dediğiniz coinler, düşünün, örnek veriyorum 50 dolardan bir Polkadot bugün, yani bu ayı sürecinde 4 dolara düştü arkadaşlar. Altcoin'de düşüş oldu mu, yani trend kriptoda terse döndü mü çok can yakar.
O yüzden ötürü ben Bitcoin ve Ethereum'u küçük küçük alıyorum. Hala almaya devam ediyorum. Telegram özel kulübümüz var. Hedef Para diye eğitim kulübümüz. Eğitim alan öğrenciler. Özellikle açık bir grup atmıyorum. Oraya atıyorum. Çünkü dolar enflasyonunu bilmeyen, yatırımlara nasıl bakması gerektiği bilmeyen insanlar benim yazdığımı aslında çok iyi anlayamıyorlar. Ama eğitim alan insanlar çok daha iyi anlayabiliyorlar. Demem o ki Bitcoin'de benim yaptığım hamleler öbür seneki büyük yükselişler için. Ama kısa vade al sat yapıyor muyum? Kesinlikle yapıyorum. Mesela yapay zeka coin'i bu de yazmış şimdi. <clears throat> Kağıt olarak değil, kripto özelinde konuşacağım. FET, Render, GRT, bunlardan FET ve Render var mesela. Bunu <clears throat> YouTube'da Hedef Para Emre İşlek röportajı yazarsanız Emre ile bir yayın çekmiştik. Orada çok güzel konuşmuştuk. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi onun üzerine %68 gitmiş bir coin oldu. Yani %68 demek bugün 10.000 dolar arkadaşlar, 17.000 dolar oldu yaklaşık. 7.000 dolar bugün 210.000 lira para demek. Neredeyse 13 aylık asgari ücreti biz 2 haftada görmüşüz kârı. Şimdi bunu gördüğümüz noktada ya ana paramızı ya totalde sat, tabii ki kısa vade sat yapıyoruz ama şu da olur. Render'ı bugün atıyorum bir yerden sattın, yarın 10 katına da çıkabilir. Bitcoin'i bugün 60'tan iyi oldu, 30'dan aldım 60'tan diye ya da 52'den sattım dersin. Öbür sene 120 bin dolar da olabilir. Kriptodaki durum bu. Mehmet Toner yazmış, XRP alınır mı? Ripple'da Ripple davasını araştır. Ripple davası olduğu sürece ben XRP'nin güzel bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Ama kendim çok küçük bir yatırımım var. Yani 100 birim kriptodaki 100 birim paramın belki bir birimini Ripple'a atmışımdır. Bilmeyen arkadaşlara özetleyelim. Kanal sponsorum, aynı zamanda işbirliği yaptığımız Bitlo kripto borsası var. Oraya girip social trading alanından hedef para portföyü dediğinizde benim elimdeki coinleri uzun uzun görüyorsunuz yüzdeleriyle birlikte arkadaşlar. BES nasıl? Sultan, BES'te hangi fonu aldığın önemli arkadaşım. BES bir yatırım aracı değil. BES yatırımın tipleri önemli. Altın fonu mu aldın BES'te? TL fonu mu aldın? Belki paranı yok ediyorsun. Bununla ilgili çok acil bilgilen. Ya Google ya YouTube ya da bütçen varsa eğitim al. Oktay yazmış, CHZ ve Arbitrum ikisi de elimde var. CHZ bu yaz Avrupa Kupası olduğu için güzel noktalara gideceğini düşünüyorum. Ama böyle dünyayı değiştirecek CHZ tadında bir fikrim kesinlikle yok. Arbitrum'da da yakın bir zamanda, tarih ezberimde değil, kilidi açılıyor. Arbitrum kilidi açılacak. O yüzden ötürü Arbitrumcu arkadaşlarım biraz temkinli olması gerekiyor. Ama yine dediğim gibi kimse hiçbir şey bilemez. Ben her şeyi biliyor olsam yani Instagram'da içerik üretmem. Milyar dolarlarımı alırım, dünyada gezerim. O yüzden biz de bilemiyoruz. Arbitrum'da ben bir kısmi kar aldım ama malımın tamamını satmadım. Örnek veriyorum, 10 birim olan param 17 birim oldu. 5 birimlik bir kademeli satış yaptım. Yüklü bir satış henüz yapmadım. YouTube'a abone olmayı unutmayın. Bitlo üyeliği olan arkadaşlar Bitlo'daki portföy numarasıyla hikayeleri takip etsinler. Hikayelerde her işlemden kazanç sağladığımızda çekiliş yapıyoruz. Geçenlerde en son Selendi sanırım.
2000 lira artı hedef para bardağı gönderdik. Bugün kargosu da verildi. O tarz çekilişlerle küçük sermayeler yapmaya çalışın. Hisselerde çok büyük oynamalar yapmayın. Yani mevcut bir, işte örnek veriyorum trafik tabiriyle bir yolda ya bu trafik akmıyor diye sürekli değiştirirseniz, sürekli coin değiştirir, sürekli hisse değiştirirseniz bakarsınız sizin çıktığınız yer yürümüş gitmiş, trafikteki gibi olur. Bunlara lütfen dikkat edin. Borsa İstanbul konusunda neyi sorduğunu anlamadım. BIST yazmışsın sadece. Telegram yok. Tekrar ediyorum. Telegram'da açık hiçbir grubum yok. Oraya girerseniz dolandırılırsınız. Sadece private dediğimiz özel öğrenciler için yapılmış bir grup var. Ona da siz isteseniz de ulaşamazsınız. Özel davetle giriliyor. Hedefpara.com'dan eğitim alan arkadaşlara veriyoruz diye söylüyorum arkadaşlar. BTC sene sonu yani böyle rakam ver deme bilmez. Hadi keyfen bir seni kırmayalım. Bitcoin sene sonu all time high'ın üstünde olur diye söylüyorum. All time high yani 70K üstü diyorum. Ama öbür sene kişisel olarak beklentim en az 120 bin dolar. En az. Ama bakın şahsi fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Sonra aldığınız %10 düştü diye eliniz ayağınız titreyecekse kriptodan uzak durun arkadaşlar. <clears throat> Evet, yayının sonuna geldik. İyi geceler diyorum.